Nereye gidiyoruz Alper? Nereye gidiyoruz?
Parka.
Hadi koş o zaman. Yani koşma, terleme ama.
Oynuyordu.
Orada mı top oynuyordunuz? He, nasıl vuruyordun topa?
Babana vuruyordum.
Topa nasıl vuruyordun?
Babana.
<laughs> Burada mı oynuyordunuz?
Yok burada oynamıyorduk. Su. Ha, ha, abi de orada oynuyordu ya. Orada oynuyorduk.
He. Ama hava çok güzel değil mi? Bence göl de çok güzeldir bugün.
Gördü çok güzel gidiyor.
Bence göl de güzel bugün.
Ha, burası.
Tam park havası bugün Alper.
Tam ta.
Değil mi?
Tam da orada.
Bence tam park havası. Bugün parka gelmek için çok bastın mı gölgeme? Ne yaptın ya Alper?
Ha?
Benim gölgeme niye bastın?
Yok yok arkamdan, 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 arkamdan,
<laughs> Önden sallayacağım. Hayır, uçuracağım seni. Tamam. Bir kere uçurayım seni. Dur. Hoppa.
arkamdan, arkamdan.
Görüşürüz. Tamam, tamam. Alper, seni böyle uçurayım mı havalara?
Evet, çok
Havalara uçuruyorum. Ayağını kaldır havaya. Kaldır havaya. Hadi bakalım. Sıkıldın mı?
evet, kaydıraktan kaydım ben.
Hadi kaydıraktan da kay bakalım o zaman. Hadi bakalım. Kay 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 kay. Ama öyle değil. Hızlı hızlı çıksana sen. Bebek misin ya? Hadi Alper. Hadi bakalım. Aferin sana. Alper sana alkış. Ne güzel kaydın. Dikkat et, dikkat et. Hadi güzel güzel kay bakayım. Aferin sana. Bir maviden kay, bir turuncudan, tamam mı? Bu büyükten kayma değil mi? Korkuyorsun sen. Alper. Büyüklerden korkuyorsun değil mi anneciğim? Hadi kay bakalım. Arkadaşlar parkımızın manzarası çok güzel. Şöyle hava da bugün çok güzel. Yazdan kalma bir hava gibi gerçekten.
Gidelim.
Gidelim mi?
Anne, bu?
He. Ondan mı kayacaksın?
Hı?
E hadi dene bakalım, korkmazsan kay ama onun içi kapalı ya, biraz korkabilirsin belki. Bence büyük o birazcık Alper. Alper, sen kaplumbağalardan hiç korkmuyor musun ya?
Ne? Yok be, adı yavlamış be.
Ben korkuyorum kaplumbağalardan.
Evet sen kokuyor musun? Ha?
Ya parmağını ısırırsa?
Parmağımı ısırmam.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Senin böyle hayvanları sevmen benim çok hoşuma gidiyor. Sen inekleri seviyorsun, kedileri seviyorsun, kaplumbağaları seviyorsun.
<laughs> Çok güzel.
İneklerin küçük yavruları oluyor ya, onlar çok tatlı oluyor değil mi Alper? Çok güzel oluyorlar değil mi oğlum?
He, çok güzel.
<laughs> He.
Ya tutuyor. Ee, çok Ben ölürüm.
Güzel konuş ama ya. Anlamıyorum ne söylediğini. Şımarma. Çok şımardın. Seni yakalayayım mı? Sen beni yakala. Sen beni yakala. <laughs> Ya sen beni yine geçtin. Yine kazandın Alper ya.
Kaplumbağa.
Kaplumbağaların olduğu yere geldik. Bu kaplumbağalar çok büyümüş. Bu kadar büyük değillerdi. Hatırlıyor musun Alper?
Hı?
Bu kaplumbağalar çok büyümüş ya.
Hı?
Sanki bu kadar büyük değiller miydi? Neydi Alper?
Anne.
He.
O su daha iyi. Anne.
Alper, yılan kaçmış gördün mü? Yılanın kendisi yok.
Göster.
Ama yumurtası burada.
Ama göster.
Gördün mü? Ama yılan yok, göremiyorum. Yılan götürmüşler. Yılan üşümüş, hastaneye götürmüşler yılanı. Üşümüş, hastalanmış, hastaneye götürmüşler bence. Çok soğuktu ya, kar yağdı ya Alper.
Burada emin misin değil mi?
İşte onu hastaneye götürmüşler anneciğim. İguana da yok. İguana'yı da götürmüşler.
He he.
Ya bence acaba bu göle mi kaçtı?
Yılan durdu.
Heh.
Yılan su, suyun içine mi girmiş?
Onun içinde yok.
Hı.
Yumurtası burada ama çok uzaklaşmış.